Merhaba arkadaşlar, Survivor iki bin yirmi beşte karma eleme haftasının ilk dokunulmazlığı oynanacak. Bu videomuzda fragman incelemesiyle birlikte dokunulmazlığı kimin kazanacağı ile ilgili görüşlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Survivor iki bin yirmi beşe paylaştığımız gibi veda eden isim Çılgın Sedat oldu. Sedat'ın elenmesinin ardından dokunulmazlıklar artık karışık şekilde oynanacak ve kadın erkek yarışmacılar birbirlerini seçebilecekler. Düellolarda karışık şekilde mücadele edecekler. İsmail'in Batuhan'la olan temaslı tartışmasından dolayı sürgün adası cezası vardı. Onu çektiğini görüyoruz. Oyun başında da kendisine haksızlık yapıldığını, mavi takımdaki yarışmacıların daha çok ceza almaları gerektiğini söylüyor ve yine ufak bir tartışma oluyor. Dokunulmazlık oyununa geldiğimizde ortasında havuz bulunan parkurda oynandığını görüyoruz. Ama oyun sonu atışları göremiyoruz. Yarışmacılar kadın erkek birbirlerini seçerek yarışmaya başlıyorlar. Kırmızı takım sayı olarak şu an erkeklerde bir kişi fazlalar. Bu mavi takımın yarışmacılarının daha fazla oyuna çıkacağı anlamına geliyor. Havuz olduğu için parkur yorucu bir parkur. Sayı fazlalığı kırmızı takım için bir avantaj olacaktır. Fragmanda da mavi takım genel olarak kırmızı takıma göre daha gergin görünüyor. Bu yüzden haftanın ilk dokunulmazlığını kazanmaya yakın tarafın kırmızı takım olduğunu düşünüyorum. Kırmızı takım kazanırsa mavi takım da potaya giden ilk ismin Volkan olacağını düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce haftanın ilk dokunulmazlığını hangi takım kazanır? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.